Şu an Karaduvar'dayız. Bizim mahalledeyiz. Denize yakınız biz. Buradan size denize gitmemizi gösteriyorum. Şu an bakın arkadaşlar, tam deniz karşımızda. Burası Karaduvar sahili. Bakın, ha bakın da, gördünüz mü denizi arkadaşlar? Bu kadar. Bize bu kadar mesafede. 2 dakikalık. Bakın arkadaşlar ne kadar güzel. Görüyor musunuz denizimizi? Burası bizim Karaduvar sahilimiz. Çok güzel arkadaşlar. Torunumu aldık. Oğlumu, eşim, ben geldik. Dedik birazcık şey yapalım. Deniz havası alalım dedik. Ama daha denize bizim buralarda girilmiyor arkadaşlar. Böyle arkadaşlar. Bakın arkadaşlar. Ay giriliyor vallahi, girmiş. İki kişi girmiş arkadaşlar.
Anne, iki kişi de baksana yani.
Aa, giriyorlar.
Bir sürü kişi girmiş.
Evet. Ama çok, ama güzelmiş de bugün, şey de değil bugün.
Evet.
Dalgalı da değil.
Güzel.
Ay insanları ben diyorum denize girilmiyor maşallah. Ebrar'ın sesini duyuyor musunuz arkadaşlar? Denizi görünce o da heyecanlandı. Şimdi biz çıkıyoruz arkadaşlar böyle. Arkadaşlar bakın, gördünüz mü bizim Karaduvar sahilimiz böyle çok güzeldi. Uçsuz bucaksız çok güzel sahilimiz var. Kıyısı da çok güzel. Burası şey arkadaşlar, ne kadar gidersen git kumsal. Hiç kaya yok. Ayağa batan şey yok. Hep kumsal. Mükemmel bir sahilimiz var arkadaşlar. Böyle burada balık restoranlarımız var. Böyle balık restoranlarımız. Şu an benim yanımda olan bunlar.
Şu an canım yüzmek istedi.
Böyle Maviş restoran. Az ileride gördükleriniz de restoran. Hep balık yemeye buraya gelirler insanlar. İleride şu an oraya gitmiyorum. Burada durduk biz. Muhteşem manzarası, deniz eşliğinde balıklarınızı yiyorsunuz. Hem deniz havası hem deniz manzarasında bu güzel restoranlarda, görmüş olduğunuz bu restoranlarda yemeğinizi, balığınızı yiyorsunuz. Böyle arkadaşlar. Şimdi torunumun ayaklarını batıracağım. Emmoğlu sen gelmiyor mu? Niye? Ha tamam. Ebrar'ımız da burada. Ebrar kızım. Ebrar ama bakamıyor şimdi. Mehmet Ali çekerken size gösteririm. Mehmet Ali de keşke diyor ben de yüzseydim. Gördünüz mü arkadaşlar, bizim sahilimiz çok güzel. Böyle. Ben diyordum ki kimse yok ama demek ki varmış ya. Yanılmışım. Arkadaşlar bakın Ebrar. Ebrar kızım bak arkadaşlara. O da denizi ilk kez bu kadar yakından görüyor ya arkadaşlar. <laughs> Şey yaptı. Böyle tuhaflaştı. Bak bak Ebrar kızım bak. Bak kızım bak. Bak güzel kızım bak. Bak denize bak kızım bak. Aşkım benim, aşkım aşkım aşk. Arkadaşlar bu aşk aşk. Bu hayat daha ay annem benim.
Ebrar.
Bir şey kaçmış ya. Korkuyor korkuyor arkadaşlar, korkuyor. Kızım.
Ebrar.
Kızım Ebrar.
Bacak geldi geldi.
Geldi geldi geldi. Ebrar. Ebrar. Arkadaşlar onu da suya sokmaya çalışıyorum. Bütün denizleri çok Dedesi onu suya sokmaya çalışıyor, korkuyor. <laughs> Mehmet Ali. Ama ilk tanışması denizle çocuğun haklı. Ama emmoğlu şey var ha, daha yosun var içinde, daha yüzülmez. Ama ha yosunlar çok beride. İnsanların yüzdüğü yerde yosun. Aa bak balıkçı teknemiz. Ebrar kızım. <laughs> Ebrar'ın denizle ilk buluşması. <laughs> Emmoğlu. Ebrar'ın denizle ilk buluşması. Aşksın aşk Ebrar sen. Ebrar kızım. Emmoğlu. Böyle. Bu tarafa geldi, insanlar çekmeyin ya. Rahatsız olabilirler. Ebrar. Ebrar. Kızım. Ebrar.
Baba.
Annesine götürdük arkadaşlar kuaföre. Onu emzirdi. Ben de zaten evde karnını doyurmuştum onun.
Bıcı bıcı bıcı. Bıcı bıcı.
Bence bu denizi çok sever emmoğlu. Bu sever sever denizi.
Bıcı
Çünkü niye? İlk kez tanışıyor ya denizle. Ondan ona korkunç geliyor. Balık mı yakaladı?
Allah abi.
Hadi bakalım. Hadi abi çek bakalım oltayı. Bak bir yandan yüzüyorlar. Bir yandan balık yakalıyorlar. Ya sana ne kadar Allah'ım ya. Ay. Yok.
Kesin.
Ne kadar güzel görüyor musun arkadaşlar?
Helal.
Ay maşallah çekebilir. Abi çekebilir miyim? Aha bakın arkadaşlar. Balık yakaladı. <laughs> Kocaman balık maşallah maşallah. <laughs> Çok güzel. Helal vallahi.
Önüne bak, bak Abi.
Ay, bir şey olmaz çocuğun önce. Helal vallahi.
Oo baba bak başta da var.
<laughs> Ay önceden yakalamışlar.
Gördüm adam diyordu da ama adamlar da balık çıkıyor diyor burada.
Önceden de şöyle niye biliyor musun Emre çıkıyor niye?
Tutulmaya tutulmaya.
Şimdi koronavirüsten dolayı hani tutulmadı yasaktı ondan balıklar güzel maşallah ama kocamandı ya çok güzeldi ya. <laughs> Arkadaşlar burası bizim burası var ya mis mis çok güzel. Karaduvarlar bilir, Mersinler bilir. Bak ileride gördüğünüz bütün her yer şu gördüğünüz bütün her yer restoran, balık restoranları arkadaşlar. Burada gelip hem uygun hem de deniz manzaralı yemeklerinizi yiyebilirsiniz. Ama abi çok güzel balık yakaladı. Ya kızım sen balık mı yakalayacaksın? Seni balık yakalamasınlar. Ama nasıl bir duygu torununla denize gelmek? Değil mi? Biz bu sene ilk kez torunumuzla balığa geliyoruz arkadaşlar. Ne balığı ya, balığı görünce aklım balıkta kaldı arkadaşlar. O kadar çok güzeldi ki. Torunumla ilk kez denize geliyoruz. Ama yarın bir gün Temmuz ayı gelsin onu böyle içeride yüzdüreceğiz. Azıcık ayağını batırdık. Şey çok koktu. Bağırdık. Şey yaptık yani.
Şimdi böyle geri çıkıyoruz arabamızın yanına. Arkadaşlar buralar yapılıyordu. Buralar yapılıyor. Böyle olduğuna bakmayın. Buralar tam yapılma aşaması. Belediye yaptırıyordu. Koronavirüs nedeniyle bütün çalışmalar durduğu için şu an yarım kaldı ama yapılacak. Tamamlanacak inşallah. Böyle. Çok güzel işte arkadaşlar. Bizim sahilimiz. Bakma bak Ebrar. Ebrar kızım. Kızım sen korktun mu denizden? Heh. Heh. Keşke çerdek de alsaydık ya. Adam o balığı yakalayınca ben de heveslendim ya. Normalde biz de balığa geliyoruz arkadaşlar. Bugün Ebrar'ı annesine götürdük. Süt verdi annesi ona. Ondan sonra dedik hani biraz da sahile bakalım dedik. Bizim sahil böyle arkadaşlar. 5 dakika mesafemizde. Emoğlu ya görüyor musun?
Orada daha iyi olur tabii.
Yarın gelelim, biz de gelelim.
Ben yarın geleceğim.
Ebrar kızım, canım, Eboş, aşkım. İşte bu sene böyle torunumla teselli oluyorum arkadaşlar. Bu sene torunum var.
Olmazsa güzel gidelim.
Arkadaşlar biz o kadar heveslendik ki şimdi gidiyoruz balık kurdu almaya. Balık kurdu alacak inşallah yarın.
Yarın.
Eşimle oğluma gelip burada balık yakalayacağız. Yakalarsak balıklarımızı çekeceğiz size. Oğlumun hevesine bakar mısınız?
Merhabalar.
Ne kadar heveslendi arkadaşlar. Niçin sen o kadar heveslendin?
Balık var. Tutulmaya tutulmaya her biri koca koca da çekti annem. Ona göre görürsünüz.
Biz hep geliyordu oğlum, anlatsana, hep geliyordun buraya.
Geliyordum ama 2-3 tane böyle. Ama da küçük küçük şu kadar. Adam beni bu kadar tane kaladı.
Gördünüz işte, çok güzeldi arkadaşlar. Biz çok seviyoruz balık yakalamasını. Yemesinden çok seviyoruz.
Tam profesyonelci değiliz ama yine yakalayabiliriz ama az. Tam profesör değiliz.
Hele Bakın bakın, Allah aşkına bakın.
Eğlencesine geliyoruz. Profesyonel değiliz.
Ebrar'ın kafası hep deniz tarafında. Bu tarafa çevirmiyor. Ben böyle yine şalvarlarımı çektim bacağımı arkadaşlar. Böyle şalvarlar çok rahat oluyor. Oğlum kapıyı aç bana. Evet biz şimdi dönüyoruz.
Ya yarın sabah
O kadar heveslendik ki.
Hı?
Balığı görünce o kadar heveslendik ki dedik hani gidelim kurt alalım. Ondan sonra inşallah gidiyoruz işte böyle arkadaşlar, tekrar dönüyoruz.
Açık olur mu ki? Aslında sabah 9'da kalkıp buraya gelip gelsek.
Ebrar kızım.
Böyle sabah.
Bak geldiğimiz zaman 5 dakika. Bak 5 dakikalık. İşte böyle yemyeşil bir kara duvar.
Şey ne diyor? Ana ne diyor?
Kara duvar. Gideceğiz işte, gideceğiz.
Nereye gidelim?
Kurtçuya gidelim, kurt alalım. Bakın arkadaşlar böyle yemyeşil bizim kara duvarımız muhteşem. Çok güzel. Mersin'in güzel köy kasabalarından biri diyebilirim yani. Her yer böyle. Yani aralara çekemiyoruz tabii ki, herkesin özel mülkü olduğu için.
Yok, dur.
Yol üstü çekiyoruz sadece.
Hı.
Kapatacağım şimdi. Çünkü torunum sürekli <laughs> eşimin araba sürmesine şey yapıyor. Karşı vitesi çekiyor. <laughs> O yüzden şimdi arkadaşlar bu kadarlık yeter size. Şu manzaramıza bakar mısınız? Böyle, böyle arkadaşlar.
Arkadaşlar şu an biz eşimle oğlum balık kurdunu almaya gittiler. Biz de böyle bekliyoruz burada. Torunumla bekliyoruz işte böyle. Hastane caddesinin ortasındayız. Biraz Ebrar sıcakladı. O yüzden Ebrar'ı Arkadaşlar biz çarşıda Ebrar sıcakladı. Onun için ona bak böyle tulumuna bıraktım. Ebrar. Çarşıyı görmüş ne kadar seviniyor, ne kadar seviniyor. Aşkım benim, aşkım, aşkım. Aşk, aşksın sen aşk. Ebrar bak bak bak. <laughs> Ebrar.